Kamu çerçeve protokolü görüşmelerini konu edineceğiz Andaç'la beraber. Hükümet ilk defa teklifini yaptı. Kamu işçileri tepkililer, çeşitli işyerlerinde hükümet istifa sloganlarıyla eylemler yapıyorlar.
İşçiler anketlerde %120'den fazla ücret zammı talep ediyorlardı. Taslak teklifi olarak konfederasyonların masaya koyduğu teklif %90 civarında bir ücret zammı talebine tekabül ediyor. %16 aslında ne demek, biraz ona bakmak lazım. TÜHİS'in teklifine TÜİK'in verileriyle bakarsak işçiye 0,92 zam.
Bu %0,92 şu demek, yani neredeyse zamsız gibi bir şey demek. Kamuda çalışan 600 bin işçi için artık bir taban maaş belirleniyor. En dipteki maaş belirleniyor. En düşüğe bağlayabilirler. Artık en düşük için eylem yapın diye sesleniyor aslında işçiler.
İşçiler en başta yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret talep ediyorlar. Ocak ayından beri devam ediyor KÇP görüşmeleri. Bu arada iş yerlerinde eylem yapılmamış. 2 veya 3 defa sendika yöneticileri düzeyinde kamu işçisi mağdur diye özetleyebileceğimiz basın açıklamaları gerçekleştirildi. Ya işçiler iş yerlerinde biraz üretimden gelen güçlerinin de hükümetin, patron tarafının hissedeceği türden eylemlerin yapılmasında ısrarcıydı. Türk İş'ten toplantılar sonrasında yapılan açıklamalar TÜHİS'in teklifi değerlendireceği, üzerinde çalışacağı, sonra ortaya bir teklif çıkarmasını bekledikleri yönündeydi. Erdoğan Şimşek ekonomi programının bir hedef enflasyonu var.
19 ile %29 arasında.
Tam ortalaması %24. Bugün ilk yıl için TÜHİS'in masaya getirdiği teklifte %25,28. Bu silsilenin böyle işleyişine işçilerin bir tepkisi var. Alanda olabilirlerdi, daha örgütlü buraya getirebilirlerdi. Hükümet tarafının üzerinde baskı kurabilirlerdi. Bundan sonra da metal iş kolunda bir grup sözleşmesi var. Yani şimdiden orada da karşımıza geleceğini söylemek çok iddialı konuşmak olmaz bence.
Şimdi ücret üzerinden tartışıyoruz da ne kadar alıyor ya? Bir kamu işçisi gerçekten ortalama nedir kamu işçilerinin ücretleri?
Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay çıktı. Bir buçuk iki hafta önce açıklamada dedi ki kamu işçisi 35 ila 40 bin lira arası ücret alıyor. İşçilerin bir talebi de vergi dilimlerinin %15'te sabitlenmesi. Yani hükümetin bu taleplerin hiçbirine cevap vermeyişi, 4 toplantıdır teklif getirme işi, bu süreci uzatışı aslında biraz şuydu. Yıldıralım diyordu işçiyi yani. Gücünün nerede olduğunu, bu toplu pazarlıkta gücünün nerede olduğunu kamu işçileri de biliyor.
Yan yana gelmeden gerçekten, yani bir birlikte mücadele etmeden bu saldırının aslında toplam bir işçi sınıfına saldırı olduğunu görmek bu aslında. Biraz gerçekten bu saldırılara karşı nasıl daha fazla yan yana geliriz? Sendikacıları harekete geçiririz.
İşçinin bir kuruş kazanımını bile ne kadar mücadele ettiği her zaman belirlediği gibi burada da belirleyecek. Bence çok ağır bir tabloyla karşılaştılar. Ama ne kadar daha böyle gidecek, ne çıkacak bu sürecin sonunda, ne kadar mücadele edecek? Bunu hem sendikaları hem sendika yönetimleri hem de işçiler belirleyecek. Biraz böyle bir sürece gidiyoruz Murat.